Merhaba sevgili takipçilerim. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni görüntüleri ve özel paylaşımları sizlere sunuyorum. Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'ün en yeni ve en özel fotoğrafları, ikilinin birlikte eğlenceli anları sosyal medyada büyük başarılara imza attı. Harika görüntüler paylaşan iki sevilen oyuncunun yeni görüntüsü büyük beğeni topladı. Özel fotoğrafları, özel paylaşımlarıyla çifte kumrularımızdan muhteşem paylaşım.